Hı, tamam, şimdi tamam.
Evet. Ha, pardon. <coughs> Bir daha başlayacağım o zaman. Oyunun ağacı bu. Bir üç oyuna başlıyoruz. Oyun yüzde elli olasılıkla iki iki duruma geliyor. yüzde elli olasılıkla Dilara'nın zaferiyle sonuçlanıyor. Şimdi burada iki iki, benim iki liram Dilara'nın iki lirası varsa kazanma olasılıklarımız tabii eşit olması lazım. Değil mi? bir bölü iki olması lazım. Ama bunun bir bölü iki olduğunu varsaymayalım şimdilik. Öyle umuyoruz sadece. Bunu hesaplayacağım ayrıca. Oyun P bir ne? P bir Dilara'nın kazanma olasılığı. P bir Dilara'nın kazanma olasılığı. Ya bir bölü iki olasılıkla bir hamlede kazanacak ya da bir bölü iki olasılıkla oyun iki iki duruma gelecek ve ondan sonra Dilara kazanacak. P iki bir bölü iki olsaydı bu ne olacaktı? bir bölü iki artı bir bölü dört, üç bölü dört olacaktı dediği gibi arkadaşımızın. Şimdi iki iki oyuna bakalım. iki iki başladı oyun. Oyun ya ben kazanacağım üç bir olacak ya da Dilara kazanacak bir üç olacak. Demek ki P iki neymiş? Eşittir. bir bölü iki defa üç bir durumunda Dilara kazanma, Dilara'nın kazanma olasılığı. Şimdi üç bir oyunuyla bir üç oyunu aynı şey. Sadece ben daha zenginim. Daha önce de Dilara daha zengindi. üç bir oyunda Dilara'nın kazanma olasılığı bir eksi aynı oyunda benim kaybetme olasılığım. Değil mi? Yani ya da Dilara'nın kaybetme olasılığı bir eksi benim kazanma olasılığım. Değil mi? Yani bu oyunda e, e, üç bir oyununda Dilara'nın kazanma olasılığı eşittir bir üç oyununda benim kazanma olasılığım. Aynı oyun olduğu için değil mi? Burada benim kazanma olasılığım bir eksi bu oyunda burada P bir değil mi? Pardon. Bu, burada benim kazanma olasılığım P bir. Çünkü bir üç oyunda Dilara'nın kazanma olasılığı P bir'di. Dolayısıyla üç bir oyunda benim kazanma olasılığım P bir. Dolayısıyla Dilara'nın kazanma olasılığı bu, o, burada bir eksi P bir. Artı buraya gelecek oyun bir bölü iki olasılığı oraya gelecek. Kere burada Dilara'nın kazanma olasılığı. Orada da P bir. İki tane denklemim var. İki bilinmeyenli çözmem lazım bunu. Bu ne veriyor? iki P bir eşittir bir artı P iki veriyor. Burada ne oluyor? H iki ile çarp. iki P iki eşittir bir eksi P bir artı P bir. Aa, bu da hemen çıktı değil mi? P bir'ler gitti. P, P iki eşittir bir bölü ikiymiş gerçekten. Değil mi? Anlıyor mu herkes? P iki bir bölü iki ise koy buraya. iki P, P iki bir bölü iki ise P bir demek ki bir bölü dörtmüş. Bu kolay çıktı. Şimdi devam edebiliriz böyle ve bir zaman sonra sonucu tahmin edebiliriz. Bunu yapın isterseniz. Ben yapmayayım burada. Bu oyunun bizim oyunumuzla ne ilgisi var onu göstereyim şimdi. Önce bu oyunun bir sonucu. Şu oyunu şöyle gösterelim. Burası Ali olsun, burası Dilara olsun. Dila ne olabilir? Dilara'nın on, hepsini ütebilir Dilara. Dilara'nın on üç lirası benim sıfır liram olabilir. Dilara'nın on üç lirası var. Benim sıfır liram var. Ya tam tersine benim on üç liram olabilir. Dilara'nın sıfır lirası olabilir. Değil mi? Aradaki yerler ne? Sol, benim beş liram var. Dilara'nın sekiz lirası var. Ya bu o, o, oyun aslında bu doğru üzerine gidiyor. Evet. Buradan Dilara'nın on iki lirası var, on bir lirası var, on lirası var, dokuz lirası var, sekiz lirası var. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tam çıktı. Tamam. Değil mi? Oyun, oyun burada. Şimdi ne demektir? Neredeyse oyun?
Benim sekiz liram, e, Dilara'nın sekiz lirası var, benim beş liram var. Eğer Dilara kazanırsa ne olacak? Dilara kazanırsa oyun buraya gidecek. bir bölü iki olasılıkla buraya gidecek. Kaybederse ki bir bölü iki olasılıkla buraya gelecek. Oyun buraya gelecek değil mi? Yani ne yapıyorsun? Bu doğruyu şimdi böyle çevir böyle. Bir doğru var burada. Ee, sıfırdan on üçe kadar gidiyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ali burada kazanıyor. Dilara burada kazanıyor. Değil mi? Ve neredeyiz? Dilara'nın sekiz lirası var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dilara şu anda oy, oyun buradan başlıyor. Nedir bu? Ne hesaplıyoruz burada? Dilara ne zaman kazanacak? Buraya varmadan buraya varma olasılığı. Tamam mı? Benim olasılığım ne olacak? Benim, ben ne zaman kazanacağım? Yazı atıyorsun. Buraya varmadan buraya varma olasılığı. Değil mi? Onu hesaplamış olacağız. Peki. Gelelim bizim oyuna. Kaç tane ee, kuzu vardı? dokuz tane kuzu vardı, bir de kurt vardı. dokuz tane kuzu var. on tane var. Buraya beş tane koyacağım. Buraya iki, dört tane buraya koyacağım değil mi? dört tane koyacağım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç olsun? K kaç olsun? dört olsun mesela. üç olsun. Yani bir söyleyeyim bana. K, K, K'yı dört alalım. dört alalım. Bu kuzunun, dört numaralı kuzunun kurtulma olasılığını hesaplayacağım. Tamam. Ne zaman kuzu kurtulur? Ancak diğer tüm kuzular, buradaki tüm kuzular ham olmuşsa değil mi? Kurt bunları yemişse. Doğru mu? Şimdi bu şeyi buradan keselim ve açalım. Bunu açalım şimdi buradan böyle. Açtım buradan. Ee, üç burada. üç burada. beş burada. Ondan sonra, sonra ne olacak bu? üç, iki, bir, sıfır, dokuz, sekiz, yedi, altı. Gözüküyor mu ekrandan? Peki. Şimdi oyun burada başlıyor. Kurt burada çünkü. Ve dört numara var. dört numarayı hem buraya koyuyorum hem buraya koyuyorum.
dört numaranın kurtulması için ne lazım? dört numaranın kurtulması için bunun da bunu yenmiş olması lazım. üç ve beşin değil mi? Çünkü herkes yenecek, doğru değil mi? Ha? üç ve beşin yenmiş olması lazım. Önce üç yenmiş olabilir ya da önce beş yenmiş olabilir. Ama dikkatli olun. üç ve beş. Ekranı oynasana biraz ya. Böyle. Ha?
Hep şeye bakıyorlar yani başları dönmesin diye. Yani göremiyorlar ekranda.
Başladı. Evet.
Her zaman. Yazınca biliyorsun.
Ne olur? üç ve beş yenecek ama dört yenmeden yenecek üç ve beş. Doğru mu? Diyelim ki önce beş yendi. Ne olacak? Bunu uzat buraya, buraya kadar. Buraya gelmeden buraya gelme olasılığı kurdun. beşe gelme olasılığı. Değil mi? Ardından buraya gelmeden dörde gel, üçe gelme olasılığı. üçe değil. ikiye mi gelme olasılığı? Bakalım ne olabilir? Önce e, önce diyelim beş yendi. Ha? Önce beş yendi. Demek ki sıfırdan, sıfırdan beşe gidecek. Sıfırdan beşe gidecek. Ama dörde, dörde gelmeden beşe gidecek. Doğru mu? Ha? Bunun olasılığı biliyorsun. Değil mi? Yani bildiğimizi varsayıyoruz.
Hocam ama sonuç olarak yani birer birer bir sağ bir sol olacak şekilde yani birim ilerleyemiyor mu?
Efendim?
Yani beşe gelene kadar aslında beş tanesini ondan önceki dokuz, sekiz, yedi, altı yemiş olması gerekiyor.
Tabii ki.
Ha, tamam.
Tabii ki. O ne olacak? Ee, dörde gelmeden, değil mi? Şurada şu oyunda birincisi ne olacak? Birincisi e, dördü yemeden beşi yeme olasılığı. Dördü yemeden beşi yeme olasılığı çarpı bu dörde gelmeden üçe gelme olasılığı, değil mi? Hadi ben size burada sonucu söyleyeyim. Burada Ali'nin A lirası varsa, Dilara'nın D lirası varsa, e, A artı D'ye ne, A artı D eşittir ne olsun ise, daha doğrusu ne eşittir A artı D, ne eşittir A artı D ise, ise Ali'nin kazanma olasılığı Eşittir A bölü N. Tabi Dila'nın kazanma olasılığı D bölü N olacak. Yani benim beşten varsa, Dila'nın sekiz lirası varsa Dila'nın kazanma olasılığı sekiz bölü on üç olacak. Benim kazanma olasılığım beş bölü on üç. Tamam. Kanıtlamadık ama öyle olacak. Peki. Şimdi e, dördü yemeden sıfırdan başlıyoruz. Bu dördü ama şunu sileyim ben. Sıfırdan başlıyoruz. Bunu yemeden bunu beşi yeme olasılığı. Kaç tane var? Bunu yemeden. Kaç tane aralık var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane aralık var. dokuz çarpı bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş bölü, bu beş bölü dokuz. Bu dördü yemeden, sağdaki dördü yemeden beşi yeme olasılığı. Çarpı, bunu yaptıktan sonra çarpı, bunu yemeden üçü yeme olasılığı. Kaç tane var burada? Yine dokuz galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çarpı bir bölü dokuz. Anlaşılıyor mu? Artı, yani önce bu, bu önce beş yendiğinde, önce beş yeniyor, dört, bu dört yenmeden bu beş yeniyor, sonra bu dört yenmeden üç yeniyor. Artı, önce üç, önce üç yiyor ama bu dördü yemeden üç yiyor. Önce üç yiyor. Ne olacak bu? üç bölü dokuz. üç bölü bir, iki, üç, dört, beş. Artı bir, iki, üç. Bu yenmeden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. sıfır, e, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Doğru. Evet. Peki artı e, artı bu yenmeden bu, bu yiyecek. Bunu yiyecek. Ama daha önce yanlış yaptık galiba. Ee, bu, bu yenmeden, pardon, üç, üç, üçü yemeden beş yiyecek. Affedersiniz. Bu beş bölü sekiz bu. beş bölü sekiz. üçü yemeden, üçü yemeden beşi yiyecek. Burada sekiz tane sayı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu uzunluk beş, bu uzunluk üç. Artı bunu yemeden bunu yiyecek. üç bölü sekiz çarpı şimdi bunu yemeden beşi yiyecek. O da bir bölü dokuz. Tekrar.
Eşittir. Bu bir bölü dokuz dışarı çıkar. sekiz bölü sekiz kalıyor. bir etti. bir bölü dokuz etti. Her kuzunun hayatta kalma olasılığı bir bölü dokuz. Eşit.
Hocam bir de anlatır mısınız başta?
Bunu anladın mı?
Orayı anladım.
Yani bir, bir doğru parçasında, doğru parçası burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ise dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu sekizi, bu, bu noktanın yüzde elli yüzde elli gidiyor sağa sola. Buraya gelmeden buraya gelme olasılığı ee, buraya gelmeden buraya gelme olasılığı bir, iki, üç, dört, beş, beş bölü on üç ve buraya gelmeden buraya gelme olasılığı bir, iki, sekiz bölü on üç. Tamam. Şimdi çembere çizdik bunu. dört numaralı kuzuyu ele alıyoruz. Yüzde kaç olasılıkla hayatta kalacak? dört numaralı kuzu hayatta kalması için diğer tüm kuzuların ölmesi lazım. Kendisinin ölmemesi lazım. Yani kesinlikle kurdun bunu yemiş olması lazım. Ve bunu yemiş olması lazım. Ama dördü yemeden. Bu iki türlü mümkün. Ya kurt önce üçü yer. Önce, önce üçü yer. Daha beşi yememiş demek ki. Önce üçü yer. Ardından buraya gelmez. Ardından beşi yer. Yani tam tersine kurt önce beşi yer. Ardından hiç buna dokunmadan üçü yer. Değil mi? İki tane şey var. Birincisi. Şimdi bunu aç. Aç bunu şimdi. Aç şöyle. Bu dört numara hem burada hem burada. Sağdaki dört, soldaki dört. Şimdi kurt sıfırdan başlıyor. Ne yapacak? Önce üçü yiyecek diyelim. Önce üçü yiyecek. Yani önce, önce buraya gidecek. Ama buraya gelmeden. Çünkü önce, önce üçü yemiş. İlk olarak üçü yemiş beşten önce. Demek kurt burada. Buraya gelmeden buraya gelecek. Ne olacak bunun şeysi? beş bölü sekiz. Bunun olasılığı değil mi? Burada beş aralık var. Burada toplam sekiz aralık var. beş bölü sekiz doğru mu? beş bölü sekiz. Şimdi buraya geldi. Ve şimdi buraya gelmeden buraya gelmeden beşi yiyecek. Değil mi? bir bölü dokuz. Artı buraya gelmeden buraya gelecek. üç bölü sekiz. üç bölü sekiz. Çarpı buraya geldikten sonra buraya gelmeden buraya gelecek. Çarpı bir bölü dokuz eşittir bir bölü dokuz.
Hocam e, benim düşündüğüm şöyle. E, bu sıfırdan üçe gittiği zaman zaten bir ikiyi yemiş oluyor.
Tabii.
Ondan sonra üçü yiyor, değil mi?
Evet.
Sonra geri beşe döndüğü zaman zaten e, sekiz tane toplam yemiş oluyor ve artık doyuyor. dört zaten kurtulmuyor mu?
Kurtuluyor tabii ki. Biz ona bakıyoruz zaten. Kurtulma olasılığına bakıyoruz.
Yani zaten benim düşündüğüm beş bölü sekiz çarpı bir bölü dokuz oldu.
Ama iki türlü kurtulabilir dört. Kurt önce üçü yiyip sonra beşi yiyebilir. Ya da kurt önce beşi yiyip ondan sonra üçü.
Ya da beşi başlıyor, beşi
Hocam beş bölü sekize çarptık ya. üçe gitmesini hesapladık.
Evet.
Sonra niye bir bölü dokuza çarptık? Orada kuzular dokuz değil ki artık.
Önemli değil. Kuzu değil mi? Yani o, o yerlerden geçecek. Buraya gelmiş, buraya gelmiş. Bu daha yememiş. Ondan sonra kurt ondan sonra burada gidecek. Bu da, bu da ye, bir şey yemiyor ama orada seyahat ediyor. Değil mi? Burada yiyecek bir şey kalmadı ama seyahat ediyor yine de orada. Peki. Çok tuhaf değil mi? Çok tuhaf. Ama şeyi hesaplarsanız farklı çıkıyor. O da daha zor bir soru. Ee, bir kuzu yani yenildiğinde yenildiğinde kaç hamlede yeniliyor?
Hocam açıkçası ben ikna olamadım çok çünkü yani her türlü bir yere hamle yapabilmek için bir ve dokuzdan geçmesi gerek. bir ve dokuz kesinlikle yenmeli gibi düşünüyorum. Çünkü yani oradan geçtiğinde onları pas geçip beşe gitme şeyi var mı bu adamın?
Çok
E tabii yani beşe gitmek için buradan da gelebilir, buradan da gelebilir.
Hocam her, her kuzunun bir bölü dokuz dediniz ya.
Evet.
Mesela bir ile dokuzun yüzde elli değil mi direkt? Biri sağda biri solda duruyor.
Yok canım. En başta yenme olasılığı, yani yenmeme olasılığı bir bölü dokuz. Yenilme olasılığı sekiz bölü dokuz. bir bölü ikiden daha büyük. O bir bölü iki ilk hamlede yenilme olasılığı. Bir sonraki soru, yenilen bir kuzu yenildiğinde ortalama kaç hamlede yeniliyor? Şimdi burada çok tuhaf çünkü diyorsun ki ya diyorsun kurt burada, ben kurttan ne kadar uzak olursam o kadar iyi diyorsun. Öyle çıkmıyor. Çok şaşırtıcı bir şey. Ve bunun nedenini anlamış değilim. Bunun felsefi nedenini. Şimdi bir kanıt yaptığın zaman cebirsel bir kanıtsa eğer anlam kayboluyor cebirde. Hesaplar yapıyorsun, çıkıyor sonuç. Tamam. Sonuç doğru da niye doğru? Yani akıl mantık diyor ki dokuz numara, beş numaranın kurtulma olasılığının daha fazla olması gerekir diye söylüyor. Değil mi? Öyle diyor. Yani akıl mantık demeyeyim. Hislerimiz diyeyim. Bu his yanlışmış. Ama şu doğru olabilir. Şimdi bir kuzunun yenildiğinde ki bazen kurtuluyor biliyorsunuz. bir bölü dokuz olasılığı kurtuluyor. Yani böyle yaparsan dinleyemezsin ders. Böyle ders dinlenmez. Ah işte böyle dinlenir ders. Böyle. Beni korkutacaksınız sanki hücum edecekmiş gibi. Böyle yani enerjik. Değil mi? Böyle, böyle, böyle ders denmez böyle. Böyle ders denmez. Bir kuzu yenildiğinde ortalama kaç hamle yeniliyor? Bu oyunu e, e, beş bin defa oynuyorsun diyelim ki. dokuz bin defa oynuyorsun. sekiz bin defasında bir kurt yenilmiş olacak yaklaşık. O, o sekiz bin defasında her seferde kaçıncı hamlede yendiğine bak. Topla onları. Sonra sekiz bine böl, ortalamasını bul. Kaç çıkar yaklaşık?
Bunu hesaplayamadım. Hesaplaması kolay değil gibi sanki. Deneyeceğim daha. Ama o zaman galiba galiba zannediyorum ki bunların e, be, beklenti yani. Yani kuzu diyelim ki bekliyor. Kurt, kurt gelsin de beni kapsın. Ne kadar bekleyecek? Bunların beklentisinin daha yüksek olması lazım. Bununkinin daha az olması lazım. Zor bir soru. Peki kaç oldu saat? Oo, çabuk geçmiş zaman. Peki ee, şu oyuna gelelim biraz daha. Şimdi bu oyunda var mı sorular?
Burada yok hocam.
Kimse var mı orada?
Var.
Ne kadar?
Yedi.
Yedi kişi var. Şimdi şeye bakalım. Ee, benim bir liram var. Dila'nın dört lirası var. Ya da benim iki liram var. Dila'nın üç lirası var. Bu oyunlara bakalım. Bu oyunları hesaplayın. Cevabı size önce söyledim zaten. Biliyorsunuz cevabı. Burada Ali'nin kazanması bir bölü beş. Burada iki bölü beş. Ama bunu kanıtlayın yani. Şey, hesap yapın.
Beş dakika mıydı hocam?
Ee, on dakika.